Merhabalar, ben Remax Pro'dan gayrimenkul danışmanınız Canan Kızıltepe. Bugün size evler içinde oturulmak için yapılır, karşıdan seyredilmek için değil. Bu sebeple rahatlık gösterişten daha üstün tutulmalıdır. Bugün size Bakırköy Zeytinlik Mahallesi Fazıl Paşa Sokak'taki satılık dairemizi tanıtacağız. Dairemiz 237 metrekare, 3,5 +1, 2 tuvalet, 2 banyo, 2 balkonu olan, balkonun biri arka bahçeye bakan, birinci katındaki dairemiz geniş, ferah ve kullanışlıdır.
Always working OT, overtime in out of town. Things is crazy back home. It kills me that you're not around. I think we're getting too deep. You know, party on the weekend. Upstairs, I got Zans in the Advil bottle.
AVM'lere, Marmara'ya, belediyeye, hastanelere, okullara yürüme mesafesindedir. Bakırköy Çarşısı'na ve yürüyerek form tutabileceğiniz Bakırköy sahile yürüme mesafesindedir. Detaylı sunum ve bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.